Merhaba arkadaşlar. Bugün Gilles Deleuze'ün Hareket İmge kitabının üçüncü bölümünü konuşacağız. üçüncü bölüm başlığı montaj. Sinema sadece ve sadece hikayeler mi anlatır? Elbette sadece hikayeler anlatmaz. Zamanı büker, hareket imgeyi ve ruhunu yakalar ve oradan kendisine göre yeni imajlar, imgeler, tasarımlar, yeni sanatsal yaratımlar oluşturur. Mesela zaman imge, kristal imge oluşturur. İşte bunu yaparken sinemanın en güçlü silahlarından birisi de montajdır. Biz bugün montaj konusunu Gilles Deleuze'ün sınıflandırmasına göre konuşacağız. O dörtlü bir sınıflandırma yapmıştır. Kitabından hareketle tabii bunları çıkartıyoruz o bölümden. Yaklaşık olarak kırk sayfa civarı bir bölüm, montaj bölümü. Gilles Deleuze bunu dört kısma ayırmıştır, sınıflandırma yapmıştır. Sinema tarihindeki çok özel örnek çekimler, sahnelerle anlatmak istediklerini desteklemiştir. Bu noktada biz de yan tarafta biz konuşurken izleyebileceksiniz seçtiğimiz bazı örnekleri. Kitabın tamamında verilen örnekleri değil de bölümün içerisinde verilen örneklerin tamamını değil ama bir kısmını, bizim seçtiklerimiz kısmını yan tarafta izleyebileceksiniz arkadaşlar. Biz burada şunu görüyoruz. Teknik manada belirli sinematik imgelerin ortaya çıkışında çeşitli montaj tekniklerini ya da yaklaşımlarını, teorilerini ve kavramlarını bu Deleuze'ün üçüncü bölümünden hareketle biz bugün burada özetlemeye çalışacağız arkadaşlar. Tabii buna geçmeden önce Deleuze'e göre montaj nedir? Kısaca onu belirtmek gerekir. Deleuze'e göre montaj, hareket imgeleri bir araya getirerek bütünü, filmin bütününü, yani zamanın kendisini dolaylı olarak bize sunan sanattır. Montaj Deleuze'e göre budur. Montaj ekollerinden birincisi organik montaj ekolüdür. Bu ekolün en önemli temsilcisi Griffith. Griffith'in Bir Ulusun Doğuşu, İntolerans, Hoşgörüsüzlük yani adlı ve başka filmleri de var. Biz bugün burada yan tarafta izleyeceğiniz örneği Hoşgörüsüzlük filminden seçtik. Önce tabii organik montaj nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Deleuze'e göre tabii. Ondan hareketle. Organik montaj derken Deleuze aslında farklı noktaları bir canlı organizma gibi bir araya getiren, birleştirerek bu montajda farklılaşmış parçalar bir organizmanın bütünlüğü gibi bir araya getirilerek canlı yine bir organizma gibi bir bütünlük yaratır. Bu montaj bu şekilde gerçekleştirilir. Mesela Kuzeyliler, Güneyliler mesela yan yana bir paralel kurguyla veya işte çok tarihi bir bin yıl öncesinde olan bir olayla günümüzdeki olan bir olay eş zamanlı gibi paralel kurguyla aynı anda gösterilebilir. Bu, bu ekol iki kavramı ortaya çıkar, çıkarmıştır. Deleuze'den hareketle bakarsak yakınsak montaj ve e, diğeri de paralel kurgu. Paralel kurgu ve yakınsak e, kurgu montajda ortaya çıkmıştır organik montaj sınıfı. Bu türde filmlerden en önemlisi Hoşgörüsüzlük filmi. Babil'deki Babil'deki araba yarışları bir trenin hızlı bir şekilde gitmesiyle aynı anda paralel bir şekilde gösterilerek bir yakınsak montaj, paralel kurguyla yakınsak kurgu ortaya çıkartılmıştır. Organik bir bütünlük oluşturulmuştur. Yine Fırtınanın Çocukları filminde bir kızın atlı süvariler tarafından ve kahramanı, filmin kahramanı tarafından kurtarılışı, hem kahramanın yakın çekimleri hem de giyotine giden kızın oradan kurtarılışı birlikte yakınsak bir şekilde ele alınarak filmde ortaya konmuştur. Organik yine bir bütün oluşturulmuş. Bu ekole karşı çıkan Sergei Eisenstein, o da büyük kuramcı, montaj kuramcısı. Diyalektik bir anlayışı benimser, paralel kurguya karşı çıkar ve karşıtların birliğinde niteliksel bir sıçrama üreterek montaj yapar. Parçaları zıtlara ayırarak, zıt parçalara ayırarak daha doğrusu, onları çarpıştırarak, onların çarpışmasından da bir niteliksel sıçrama montajı elde etmiştir. Buna da biz niteliksel montaj da diyebiliriz. Bunun en belirgin örnekleri yine Eisenstein'ın iki filminden hareketleri, yine yan tarafta izleyebilirsiniz. Birincisi Potemkin Zırhlısı filminde meşhur Odessa merdiveni sahnesidir. Orada tek kişi, çok kişi, kaos ve düzen mesela. Bir taraftan sevinç gösterileri, düzen, intizam varken aniden kaosa, öldürmeye, katliama doğru o inen merdivenden hareketle yüksek ve alçak tüm o yönleriyle aslında bu tür montaj anlayışına çok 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 uygun bir sahnedir Odessa sahnesi Potemkin Zırhlısı filminde. Bir diğeri ise yine aynı yönetmenin Eisenstein'ın Grev filminde ortaya çıkmıştır o sahne. İşçilerin e, katliamı, öldürülmesiyle bir mezbahada hayvanların kesilmesi sahnesi bir şekilde montajlanarak bir araya getirilerek oradan hareketle yine niteliksel bir sıçrama yapılmaya çalışılmıştır. Çok enteresan bir örnek olmuştur sinema tarihinde. Bu sahnede bu Grev filmindeki işçilerin öldürülmesi ve hayvanların kesilmesi, mezbahanedeki o görüntülerin yan yana getirilmesi bir çeşit atraksiyon tekniği olarak da Deleuze'de anlatılmaktadır. Bir diğer montaj teorisi ise Fransa'da gelişmiştir. Savaş öncesi Fransa'sında Abel Gance'ın geliştirdiği bu montaj yaklaşımı niceliksel montaj diye isimlendirilebilir. Temelde Abel Gance montajı niceliksel ve metrik olarak ele aldığı için ritmik ve mekanik bir montaj gerçekleştirmiş. Buradaki felsefi çıktı ya da amaç diyelim, felsefi amaç matematiksel yüceye ulaşmak olmuştur. Abel Gance matematiksel yüceye ulaşmıştır. Buradan hareketle, bu teknikle. Peki matematiksel yüceden Deleuze'ün kastı nedir? Matematiksel yüce aslında zihnimiz matematiksel olarak sınırlara ulaşmakta, niceliksel olarak verilerle belirli işlemler gerçekleştirerek mesela montaj gibi belirli sınırlara ulaşmakta ama hayalimizin sınırlarının ötesinde bir bütünlüğe de ulaşmaktadır. Bu matematiksel bir ulaşım, bir sıçrama gibi düşünülebilir. Çünkü tekniği metrik ve mekanik bir şekilde montaj yapıyor ve o teknikle de matematiksel bir yüceye, bir bütüne ulaşmaya çalışıyor. Abel Gance bu yücesine Deleuze kısaca matematiksel yüce demektedir. Matematiksel yüce kavramını geliştirmiş. Şimdi Abel Gance'ın en önemli, montajının en önemli örneğini yine birkaç filminden hareketle burada konuşabiliriz. Filmlerinden biri olan Napolyon filminde Abel Gance aslında bir yönüyle de sinema tarihinde bir ilki gerçekleştirmiştir. Bir ekranda yan yana üç ekran ortaya çıkarmış ve aynı yeri farklı şekillerde göstermiştir. Bu da matematiksel, niceliksel bir vurguyu bize göstermektedir. Metrik. Diğer taraftan seyirci olarak biz yanda gördüğünüz gibi aynı anda üç farklı ekran aynı anda takip edemeyiz. Aynen matematiksel yücede söylediğimiz gibi bir sıçrama yaparak orayı bir bütün olarak algılarız. Aslında tamamen fiziksel olan bir sıçramadır bu ve orada matematiksel bir yüce, bütünlük ortaya çıkmıştır bu yaklaşım. Evet arkadaşlar, dördüncü montaj yaklaşımında Almanya'ya gidiyoruz. Almanya'da özellikle Murnau ve Fritz Lang'ın dışa vurumculuğundan hareketle ortaya çıkan bir montaj yaklaşımı var ve biz buna e, Deleuze'den hareketle yoğunluksal ya da yeğinsel montaj adını verebiliriz. Burada hatırlanacak olursa Alman dışa vurumculuğu ışık ile gölge arasındaki yoğun mücadeleyi ele almaktaydı. Bu montaj da buna hizmet etmektedir. Aslında ışık ve gölgenin farklı sinematik imgeleri ortaya çıkmıştır bu montaj tekniğiyle. Bu montaj tekniğinin felsefi amacı ise dinamik yüce olarak tanımlanmıştır Deleuze tarafından. Dinamik yüce nedir? Ee, kısaca şöyle ifade edilebilir. İnsanın herhangi bir güç karşısında, bu mesela bir canavar, mesela karanlık, mesela fırtına, bütün bunlar bu insanı ezen doğaüstü güçlere karşı insanın fiziksel yetersizliğini Yine fiziksel bedeninin feda edilmesiyle alt etmesi ya da onu yenmesi olarak adlandırılabilir. Böyle bir dinamik yüceye ulaşılmış olur. Burada tabii beden bir şekilde yok edilebilir, ortadan kaldırılabilir, ezilebilir ama tin asla ezilemez anlayışı hakim. Bu fiziksel olanda bir ruhsal, tinsel olana sıçrama gibi anlaşılabilir dinamik yüce. Bunun en önemli örneğini Murnau'nun filmlerinden hareketle anlayabiliriz. Birincisi Faust filminden hareketle konuşulabilir. Faust filminde özellikle hatırlattığı sahne Faust'un, Doktor Faust'un şeytanı çağırdığı sahnede bir ateş halesinin içerisinde onun karşısında korku duymasına rağmen bedensel olarak, ruhsal olarak da farklı güçler elde etmesi ve bunun kazanımı olarak ortaya çıkan sahneyi örnek gösterir. Aslında bedensel o bir yönüyle de ruhsal korkunun biz daha yüksek bir kazanım götüreceği noktasına ulaşmıştır. O sahnelerde sonuç itibariyle insan hem merak ediyor hem istiyor ama bir noktada korkuyor. Bu korkusunu da yenerek farklı bir deneyim, dinamik yüceyle karşılaşmış oluyor, ona ulaşmış oluyor. Bu vurgulanmakta. Bu aslında bunun tekniği burada yoğunluksal, yeğinliksel montajla gerçekleşti. Daha kolay anlaşılabilir örnek. Murnau'nun Nosferatu filminde ise karakter Alan kendi bedenini feda ederek, korkusunu aşarak bir şekilde vampir, o vampire meydan okuyarak, pencereyi aç, açarak korka korka ama ruhunu kurtarmış olur. Bedenini kaybetmiş ama ruhunu kurtarmış olur. Kendi bedeninden hareketle ruhunu kurtarmış olur. Bu da dinamik yüce bize örnekliyor. Arthur Rabissa'nın filmi Gölgeler'de iki elin gölgesinin birleşerek aslında virtüel birleşmelerin, fiziksel gerçekliğin dışında virtüel birleşmelerin bir araya geldiği çok önemli bir sahne bu montajda gerçekleşmiştir. Yine ışık, gölge ve yoğun montaj dedikleri o montajda bu gerçekleştirilmiştir sahne. Bu bölümde arkadaşlar gördüğümüz gibi dört temel montaj türü konuştuk. Organik montaj, niceliksel montaj, diyalektik montaj, Eisenstein'ın ve son olarak da yoğunluksal montaj, dışa, Alman dışa vurumcularının montaj biçimi olan. Bununla birlikte tabii niceliksel, niteliksel yüce, matematiksel yüce ve dinamik yüce gibi felsefi kavramlara da ulaşmış olduk. Zaten sinema sadece bir sanat değil, bir yönüyle bu çağın düşünme biçimi, felsefesidir. Bunu da bir noktada Deleuze'ün bu bölümdeki kavramlarından hareketle görmemiz mümkündür.
Bir sonraki bölümde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Görüşmek üzere.